Merhaba arkadaşlar, kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, kanalımda hoş bulduk. Bugün sizlerle birlikte Yağmur Tanrıçevsin hakkında konuşalım. Bakalım Yağmur Tanrıçevsin, uzun yıllardır ekranlarda olan gözlerimizin önünde değişen ömürlerden, estetiksiz haliyle gündeme gelen oyuncu, bu zamana kadar pek çok operasyon geçirmiş. Ve şimdiki görünümüne ulaşmış. Güzel oyuncunun istey estetikli olsun, isteği estetiksiz oldukça farklı bir havası var. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımdaki videolarımdan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımda abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın, güle güle arkadaşlar.